Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 1 Eylül tarihinde Instagram hesabımdan bu kitabın analizini benden isteyip istemediğinizi sormuştum. %90 evet oyuyla demokrasi kazandı ve kitap analizimiz başlıyor.
Freud denince aklımıza genelde rüyalar, bilinçaltı ve psikanaliz geliyor. Pek bilinmez ki Freud mizahı da çok ciddiye almış ve esprilerin aslında bilinçaltımızın gizli birer pencereleri olduğunu söylemiş kendisi. Kitabın teorik çerçevesine bakacak olursak, Freud'a göre espri yalnızca gülmek için yapılmıyor. Aynı zamanda bastırılmış duyguların dışa vurumu için de bir araç oluyor. İnsan toplumun kuralları ve ahlaki değerleri yüzünden bazı şeyleri doğrudan söyleyemiyor. Ama bir espriyle bunu maskeleyebiliyor, sansürü aşabiliyor ve bastırılmış duygusunu da ortaya çıkarabiliyor aynı zamanda. Freud bunu rüyalarla da ilişkilendiriyor kitapta. Rüyada bir bilinçaltı nasıl kendini gösteriyorsa esprilerde de aynı mekanizmalar var diyor. Yoğunlaştırma, yer değiştirme ve çift anlamlılık bunlardan üçü. Ve Freud esprileri ikiye ayırıyor. Biri masum espriler diye nitelendirdiği kelime oyunları, zekice şakalar, sadece zihinsel eğlence için yaptıklarımız yani. İkincisinde de amaçlı espriler olduğunu söylüyor. Cinsel, saldırgan ya da tabu içerikli olan espriler. Freud'a göre asıl önemli olan tür bu. Çünkü gerçek bilinçaltı ipuçları burada kendini gösteriyor. Örnek verecek olursak, bir kelime oyunu sadece zekamızı güldürüyor. Ama bir tabu, bir konuda yapılan bir espri hem gülmemizi sağlıyor hem de içimizde bastırdığımız arzuları ortaya çıkarmış oluyor. Bilinçaltıyla olan ilişkisine bakacak olursak, bilinçaltının maskelenmiş sesi olarak Freud bunu nitelendiriliyor. Kimin hangi şakaya güldüğünü, aslında hangi arzuları, korkuları bastırdığını söylüyor. Yani terapide danışan şaka niyetiyle bir cümle söylerse bu analizleyen için çok önemlidir. Çünkü onun bastırdığı duyguları ortaya çıkaracaktır. Gülmek sadece eğlenceli bir an değil Freud'a göre. Savunma mekanizmalarının da gevşediği bir rahatlama anı. Kitapta bolca örnek var. Freud o dönem 19. yüzyılda Avrupa'da yaşıyor ve bundan da çok çok örnek veriyor. Politikacılar üzerine şakalar, cinsellik içeren espriler, sosyal tabunun mizahla ortaya çıkışı hepsini veriyor. Yani mizah toplumun yasaklı bölgelerini ortaya çıkarıyor kitapta. Günümüzde de öyle diyebiliriz aslında. Yani örnekler döneme çok fazla bağlı. Kadın bakış açısı ya da toplumsal cinsiyet neredeyse hiç yok diyebilirim. Mizahı sadece bastırılmış dürtüyle açıklaması da biraz dar bir bakış açısı olarak günümüzde görünüyor.
Ve günümüzle bağlantı kuracak olursak, bizler bugün mizahı sadece Freud'un dediği gibi bastırdığımız cinsellik ya da bastırdığımız saldırganlıkla değil, aynı zamanda zihinsel çatışmalar ve sosyal normların ihlalleriyle de açıklayabiliyoruz. Yani mesela sosyal medyada kullandığımız ironik tweetler, gifler, emojiler, stickerlar hepsi Freud'un dediği gibi bastırılmış duygularımızı maskeli bir şekilde dışarı vuruyor. Özellikle de politik mizah kısmına gelecek olursak hala toplumsal baskı var ve toplumsal baskıyı insanlar indirgemek için de mizahı kullanıyorlar. Özellikle de Twitter'da diyebiliriz. Kapanış yapacak olursam, özetleyecek olursam Freud'a göre espri basit bir eğlence değil, bilinçaltının bir aynası. Ne zaman kahkahalara boğuluyorsak aslında bastırdığımız duygular maskelenmiş, biz onlara gülüyoruz demektir diyor. Bu yüzden belki de sen neye gülüyorsun sorusu düşündüğümüzden çok daha derindir. Çünkü sen neye gülüyorsan sen onu bastırıyorsun demek. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kitap hakkındaki düşüncelerinizi ve genel olarak yorumlarınızı aşağı bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.